Platon'un devletteki o hani baş döndürücü mükemmel toplum tasarımından sonra acaba düşünsel rotasını nereye çevirdiğini hiç merak ettiniz mi? Bugünkü kapsamlı analizimizde işte tam bu sorunun peşine düşüyoruz ve Platon'un Devlet Adamı diyaloğuna odaklanıyoruz. Burada artık e, göklerdeki idealden biraz daha yeryüzüne iniyoruz sanki. Ütopya'dan politikanın daha çetin gerçeklerine bir geçiş var gibi duruyor ve en can alıcı soru, kim yönetmeli? Bu soruya verilen yanıtlar nasıl değişiyor acaba?
Evet, ilk dikkat çeken şey sahnedeki başrol oyuncusunun değişmesi. Artık bildiğimiz Sokrates değil, Elealı bir yabancı var karşımızda.
Evet, bu gizemli figürle birlikte gerçek yöneticinin kim olduğunu, yani güce değil de asıl olarak bilgiye dayanan o özel siyaset sanatının ne anlama geldiğini çözmeye çalışacağız, değil mi?
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da Platon'un Devlet Adamı diyaloğunun Furkan Akder'in çevirisi ve Ahmet Cevizci'nin hem diyaloğa hem de Platon'un dünyasına ışık tutan ön sözü ve ek bölümleri.
Harika. Yani hem metnin kendisine hem de bağlamına bakacağız. Peki, o zaman şu meseleyi bir açalım. Platon, daha önceki Theaetetos diyaloğunda bilgi nedir diye sormuştu. Burada bu temel soruyu nasıl alıp, peki bu bilgiye sahip olan kimdir ve kim yönetmelidir sorusuna dönüştürüyor. Siyasetle bilgelik arasındaki o ince bağ nasıl örülüyor bu metinde?
Platon'un burada kullandığı yöntem çok karakteristik, toplama ve bölme yöntemi yani diairezis. Elealı yabancı adeta bir kavram cerrahı gibi çalışıyor. Devlet adamına özgü olan o özel sanatı diğer tüm bilgi ve sanat türlerinden titizlikle ayırmaya girişiyor. Amaç ne? Yöneticinin eşsiz yetkinliğini, onun bilgisini tanımlamak.
Nasıl başlıyor peki bu ayırma işlemi?
Mimarınki gibi sadece bilmiyor, aynı zamanda yönlendiriyor, emir veriyor. Epitaktika diyor buna Platon.
Anladım, yönlendirici bilgi yani.
Evet. Sonra bu emir veren bilgileri de kendi içinde ayırıyor. Kendi kararlarını üretenler devlet adamı gibi ve başkasının emrini sadece iletenler, mesela bir ulak gibi.
Hmm, mantıklı. Adım adım alanı daraltıyor. Sonraki adım ne?
Sonra bu emir veren, yönlendiren bilgi neyle ilgili? Canlı varlıklarla mı, cansız nesnelerle mi? Cansızları eliyor, canlılara odaklanıyor. Canlıları yönetme sanatını da bölüyor. Tek tek bireylerle mi ilgileniyor, yoksa topluluklarla, sürülerle mi? At eğitmeni gibi değil, topluluklarla ilgili olmalı.
Devlet adamı tabii ki topluluklarla ilgili.
Aynen. Sonra bu toplulukları da ayırmaya devam ediyor.
Karada mı yaşarlar, suda mı? Karadakiler uçar mı, yürür mü? Yürüyenler boynuzlu mu, boynuzsuz mu? İki ayaklı mı, dört ayaklı mı? Derken mantıksal zincirin sonunda biraz şey, tuhaf bir yere varıyor aslında.
Aa evet, o meşhur tanıma geliyoruz. İki ayaklı, tüysüz, boynuzsuz, evcil hayvan sürüsünün çobanı gibi bir şeydi galiba. Kulağa pek de e, gurur okşayıcı gelmiyor yönetici için.
Hiç sorma. Zaten Platon'da, yani yabancı karakteri de bu tanımdan hiç memnun kalmıyor. Çünkü bu tanım yöneticinin özünü yakalayamıyor, onu bir çiftçiden, bir hekimden, yani insanlara şu ya da bu şekilde bakan diğer uzmanlardan tam olarak ayıramıyor gibi. Ve en önemlisi yönetimin niteliği konusunu, yani zorla mı rızayla mı olduğunu es geçiyor.
İşte tam bu noktada mantık tıkanıyor ve
Ve Platon bir efsaneye başvuruyor. Mantığın sınırına gelince hikayeye sığınıyor adeta. Kronos ve Zeus çağları efsanesi.
nedir bu efsane kısaca?
Kronos çağı bir altın çağ. Tanrı'nın bizzat insanlığın çobanlığını yaptığı, doğanın cömert olduğu, savaşın, özel mülkiyetin, hatta siyasetin bile gerekmediği bir dönem. Her şey mükemmel. Sonra Tanrı'nın evrenin dümeninden çekilmesiyle işler değişiyor, Zeus çağı başlıyor. İnsanlar artık kendi başlarının çaresine bakmak zorunda, hayatta kalmak için bilgiye, sanatlara ve en önemlisi birbirlerini yönetmeye muhtaç kalıyorlar.
Çok çarpıcı bir geçiş gerçekten. Peki bu efsanenin bizim devlet adamı arayışımız için çıkardığı ders ne? Neden anlatıyor bunu Platon?
İki temel ders çıkarıyor yabancı buradan. Birincisi, bugünün insan yöneticisiyle Kronos çağındaki o her şeyi bilen mükemmel ilahi çobanı karıştırmamalıyız. İkisi çok farklı.
Yani insan yönetici tanrı gibi olahas.
Olamaz, olmamalı da. İnsan yönetici doğası gereği çatışmaya eğilimli, kusurlu varlıkları yönetmek zorunda. İkincisi ve daha da önemlisi, efsane bizi yönetme biçimleri arasında hayati bir ayrıma götürüyor. Kaba kuvvetle, zorla yöneten tiranla, yönetilenlerin gönüllü rızasına dayanan, ikna ile yöneten devlet adamı ya da kral ayrımı. İşte bu çok kritik.
Aa, demek ki efsane bu ayrıma varmak için anlatılıyor. Odak, sürüyü gütmekten insan topluluğunu rızayla yönetmeye kayıyor.
Kesinlikle. Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Peki, bu gerçek insani yöneticilik nasıl olmalı? Tamamen bilgiye mi dayanmalı, yoksa kurallara yani yasalara mı bağlı kalmalı? İşte asıl tartışma burada başlıyor.
Efsaneyle birlikte daha gerçekçi, daha politik bir zemine ayak bastık gibi hissediyorum. Peki devletten devlet adamına uzanan bu yolda Platon'un hiç değişmeyen fikri ne? Yani yöneticiyi asıl yönetici yapan şey nedir hala?
Platon'un hem devlette hem de burada ısrarla altını çizdiği temel fikir şu.
Yönetmek sıradan bir iş değil, özel bir ustalık, derin bir bilgi, episteme veya tekne gerektiren bir sanat. Tıpkı bir doktorun hastalığı teşhis edip tedavi etmesi gibi ya da bir gemi kaptanının rotayı belirlemesi gibi devlet adamının da toplumu yönetmek için özel bir bilgiye ve beceriye sahip olması şart.
Onu diğerlerinden ayıran, ona yönetme hakkını veren şey bu bilgi yani. Güç veya soy değil, bilgi.
Tam olarak bu, bilgelik.
Ama yine de devletteki o neredeyse insanüstü, yasaların bile üzerinde duran filozof kral idealinden bir geri adım var gibi, değil mi? Daha e, mütevazı bir beklenti sanki.
Kesinlikle var. Ahmet Cevizci de ön sözde buna işaret ediyor. Platon'un Sicilya'da yaşadığı politik hayal kırıklıkları, yani Prens Dionysios'u bir filozof krala dönüştürme çabasının başarısızlığı, muhtemelen bu değişimi etkiledi. Sanki devletteki o kusursuz aydınlanmış iradesi tek başına yasa hükmünde olan yöneticinin bu dünyada bulunmasının neredeyse imkansız olduğunu kabul ediyor gibi.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor çünkü bu kabul onu daha gerçekçi, ikinci en iyi olarak adlandırdığı yönetim biçimlerini incelemeye itiyor.
Aynen öyle. Madem ideal olanı bulamıyoruz, o zaman ulaşılabilir olanın en iyisi ne olabilir sorusuna yöneliyor.
Peki, ideal yönetici bilgisiyle yasaların üzerindeyse, bu ikinci iyi dediği, bizim dünyamızda mümkün olan yönetimlerin temelinde ne var o zaman? Neye dayanacaklar?
İşte bu ikinci iyi ve ulaşılabilir yönetimlerin temelinde üç sac ayağı belirliyor Platon. Yönetilenlerin rızası, yöneticilerin liyakatı, yani o özel bilgiye bir ölçüde sahip olmaları ve en önemlisi, belki de en şaşırtıcısı, mevcut yasalara sıkı sıkıya bağlılık.
Yasaya bağlılık mı? Bu ilginç çünkü ideal yönetici yasaya ihtiyaç duymuyordu.
Evet, tam da bu yüzden ikinci iyi zaten. Burada daha sonra Aristoteles'in de geliştireceği o meşhur altılı yönetim şemasını çiziyor. Yönetenlerin sayısına, tek kişi, azınlık, çoğunluk ve yasaya uyup uymadıklarına göre bir ayrım yapıyor. Şöyle ki, tek kişinin yönetimi yasaya uygunsa monarşi, iyi, yasasızsa tiranlık, kötü.
Tamam.
Azınlığın yönetimi yasaya uygunsa aristokrasi, iyi, yasasızsa oligarşi, kötü.
Evet.
Çoğunluğun yönetimi ise yasaya uygunsa demokrasi, iyi, yasasızsa yine demokrasi, kötü. Platon burada isim değiştirmiyor ama nitelik farkı var.
Peki bu sınıflandırmada bir hiyerarşi var mı? Yani en iyi, ikinci iyi hangisi, en kötü, kötü hangisi?
Platon'un tercihleri ne yönde görünüyor?
Yasaya uygun olanlar arasında Platon'un tercihi sırasıyla şöyle. Anayasal monarşi en iyisi, sonra aristokrasi geliyor, sonra da yasalı demokrasi, yani en az iyisi. Yasasız yani kötü yönetimler arasında ise en az kötü olan, ilginç bir şekilde yasasız demokrasi.
Aa, bu şaşırtıcı. Neden peki?
Belki de çoğunluğun yönetiminin doğası gereği ne çok büyük iyilikler ne de çok büyük kötülükler yapabilecek kadar etkili olamayacağını düşünüyor. Hani güçsüzlüğünden dolayı daha az tehlikeli buluyor olabilir. Ondan sonra oligarşi geliyor ve en dipte en kötü yönetim biçimi olarak tiranlık yer alıyor. Bu sıralama devletteki sıralamadan farklı. Orada oligarşi demokrasiden daha iyi görülüyordu.
Evet, hatırlıyorum.
Burada ise yasasızlık durumunda bile demokrasi oligarşiden ehvenişer sayılıyor. Belki de zamanla Platon'un istikrar kaygısının arttığını gösteriyor bu durum, kim bilir.
Anlıyorum ama burada temel bir gerilim var sanki. Yasa mı daha önemli, bilge yöneticinin anlık kararları mı?
Kesinlikle var bu gerilim. Platon bir yandan yasaların katı, genelleyici doğasını eleştiriyor. Her özel duruma, her bireye tam uyamayacağını söylüyor. Hatta onları kendinden emin ama cahil ve inatçı bir adamın değişmez emirlerine benzetiyor. Çok sert bir eleştiri aslında.
Evet, bayağı sert.
Çünkü o ideal, gerçek bilgiye sahip yönetici aslında yasalara ihtiyaç duymaz. Her durumda doğru ölçüyü bilir ve anında en doğru kararı verir. Ama
Ama işte o ideal yöneticiyi bulmak neredeyse imkansız değil mi? Piyango gibi bir şey.
aynen öyle. Tam da bu yüzden o nadir bilge yöneticiyi bulamadığımız gerçek dünyada mevcut devletlerde yapılabilecek en iyi şeyin önceden dikkatle hazırlanmış, toplumun onayını almış yasalara harfiyen uymak olduğunu söylüyor Platon. Yasasızlık, keyfilik, anlık kararlarla yönetim, tiranlığa giden en kestirme yoldur diyor. Dolayısıyla ideal olmasa da yasa bizim sığınağımızdır.
Anladım. İdealimiz bilgelik ama güvencemiz yasa. Peki bu ikinci iyi denilen yasaların hüküm sürdüğü düzende bile olsa, o özel bilgiye sahip gerçek devlet adamının rolüne, bilgisini nasıl kullanacak? Sanırım burada o meşhur dokuma benzetmesi devreye giriyor.
Evet, dokuma sanatı, tekne hünfantike benzetmesi, diyaloğun zirve noktası diyebiliriz. Platon diyor ki, toplum tek tip insanlardan oluşmaz. Tıpkı farklı renk ve dokudaki iplikler gibi. Farklı mizaçlarda, hatta doğaları gereği birbiriyle çatışan karakterde insanlar bir aradadır toplumda. Burada iki ana mizaç tipi çiziyor Platon.
Neymiş onlar?
Bir tarafta atılganlar, cesurlar var. Enerjik, aktif, mücadeleci, risk almaktan çekinmeyen, hatta bazen saldırganlığa varabilen karakterler.
Bunlarda etkinlik veya yiğitlik, Andreia ilkesi baskın. Diğer tarafta ise ölçülüler, sakinler var. Dingin, barışçıl, düzeni seven, ihtiyatlı, bazen de aşırı çekingen veya pasif olabilen karakterler. Bunlarda da sükunet veya ölçülülük, sofrosene ilkesi hakim.
Hmm, ilginç bir ayrım.
Ve Platon'a bu iki grup doğaları gereği birbirini yanlış anlar ve birbirine düşmandır. Cesurlar, ölçülülere korkak pısırık der, ölçülüler de cesurlara deli, taşkın, kontrolsüz der. İşte bu temel mizaç çatışması toplumdaki pek çok huzursuzluğun, politik istikrarsızlığın kökeninde yatar diyor. Eğer bunu daha büyük resme bağlarsak, gerçek devlet adamının sanatı, bilgeliği tam da bu noktada kendini gösterir.
Kulağa çok tanıdık geliyor bu çatışma. Günümüzdeki kutuplaşmaları düşününce insan. Peki Platon'un usta dokumacısı, yani devlet adamı ne yapmalı bu durumda? Bu zıt ipliklerle ne yapacak? Görevi ne?
Devlet adamı, tıpkı usta bir dokumacının farklı renk ve kalınlıktaki iplikleri alıp uyumlu, sağlam ve güzel bir kumaş ortaya çıkarması gibi, bu zıt mizaçlı insanları, cesurları ve ölçülüleri alıp onları uyumlu bir bütün halinde dokumalıdır. Toplumun kumaşını örmelidir adeta.
Yani amaç bir denge kurmak.
Aynen. Amacı ne sadece cesurların hakim olduğu kavgacı bir toplum, ne de sadece ölçülülerin hakim olduğu pısırık, hareketsiz bir toplum yaratmaktır. İkisinin de erdemlerini alıp, aşırılıklarını törpüleyerek dengeli, dinamik ama aynı zamanda istikrarlı bir yapı kurmaktır. İşte bu o kritik doğru ölçüyü bulma sanatıdır.
Doğru ölçü. Bu kilit kavram sanırım. Peki bu dokuma işini nasıl yapacak? Platon somut yöntemler öneriyor mu yoksa sadece metaforik düzeyde mi kalıyor bu?
Hayır hayır, oldukça somut önerileri var aslında. Üç temel araçtan bahsediyor bu dokuma işi için.
Neymiş onlar? Merak ettim.
Birincisi, evliliklerin düzenlenmesi. Bu kulağa biraz radikal gelebilir ama devlet adamı bu zıt mizaçlardaki insanların bilinçli olarak birbirleriyle evlenmelerini teşvik etmeli diyor.
Ciddi mi? Neden peki?
Çünkü böylece doğacak çocukların her iki karakterden de pay alarak daha dengeli, orta yolu bulan bireyler olması hedefleniyor. Aşırılıkların nesilden nesile törpülenmesi amaçlanıyor bir bakıma.
İlginçmiş. İkincisi nedir?
İkincisi, eğitim. Belki de en kritik araç bu. Eğitim sistemi tüm yurttaşlara ortak değerleri, erdemleri aşılamalı. Özellikle cesur mizaçlılara adaleti ve ölçülülüğü, ölçülü mizaçlılara ise gereken durumlarda cesareti ve girişkenliği öğretmeli. Ve en önemlisi tüm yurttaşların ruhunda iyiye, güzele ve doğruya dair sarsılmaz ortak kanaatler oluşturmalı. Platon buna tanrısal bağ diyor. Çünkü bu ortak inançlar toplumu bir arada tutan en güçlü manevi harçtır ona göre.
Tanrısal bağ,
Güzel ifade. Üçüncü araç neydi?
Üçüncüsü, anayasal yapı ve görev dağılımı. Devlet adamı, kamudaki görevleri ve mevkileri paylaştırırken bu farklı mizaçları dengeli bir şekilde kullanmalı. Yani bazı görevler, belki askerlik gibi, daha çok cesurlara, bazıları belki yargı gibi daha çok ölçülülere verilebilir. Ya da belki daha iyisi, her iki tipin birlikte çalışacağı karma kurullar oluşturulabilir. Buna da insani bağlar diyor.
Anladım. Modern tabirle bir nevi denge ve denetleme mekanizması kurmak gibi aslında.
Aynen öyle. İşte bu karmaşık dokuma sanatı, yani hem evlilikleri, hem eğitimi, hem de görev dağılımını doğru ölçüyle ayarlama bilgisi, gerçek devlet adamını sadece laf ebeliği yapan sofistlerden değil, aynı zamanda toplum için hayati ama yöneticiye tabi olması gereken diğer rollerden de ayırır. Örneğin, general savaşa karar vermez, stratejiyi devlet adamı belirler. Yargıç, devlet adamının bilgeliğiyle konmuş yasaları uygular. Hatip, devlet adamının belirlediği hedefler doğrultusunda kitleleri ikna eder. Devlet adamının bilimi, tüm bu diğer sanatların üzerinde duran, onları yönlendiren ve koordine eden bir kraliyet bilimidir Platon için.
Peki tüm bunların anlamı ne diyerek bir sonuca bağlayalım o zaman. Devlet adamı Platon'u devletin o erişilmez idealinden alıp politikanın çamurlu ama gerçek zeminine indiriyor sanki. Artık karşımızda sadece yasa koyan değil, toplumun farklı renklerini, çatışan mizaçlarını bilgi ve ölçüyle bir araya getiren bir usta dokumacı figürü var.
Evet ama Platon gerçekçi olmayı da elden bırakmıyor. Bu usta dokumacının, yani ideal yöneticinin her zaman bulunamayacağını biliyor.
Ve onun yokluğunda?
Onun yokluğunda ise en emin yol, en güvenli liman, rasyonel olarak tasarlanmış ve toplumca benimsenmiş yasalara sadık kalmaktır. Yasasızlık en büyük tehlikedir.
Anladım.
Kesinlikle. Özetle bu diyalog bize gerçek siyaset sanatının ne kaba güç gösterisi ne de kurallara körü körüne itaat olduğunu söylüyor. Gerçek siyaset, insan doğasının çeşitliliğini, toplumdaki farklı eğilimleri, o hassas, doğru ölçüyü anlama ve bu anlayışla toplumu uyum içinde yönetme bilgeliğidir. Gerçek yönetici, yasanın harfinin ötesindeki ruhunu, yani o aklın yasasını bilen ve uygulayabilen kişidir. Bu anlamda devlet adamı, Platon'un ideal devlet düşüncesinin yeryüzündeki koşullarda nasıl bir biçim alabileceğine dair aralanmış bir kapı gibidir. İdeal ile gerçeklik arasında bir köprü kurma çabasıdır adeta.
Çok teşekkürler bu değerli analiz için. Dinlediğiniz için size de teşekkürler. Ayrılmadan önce aklınızda şu soruyla baş başa bırakmak istiyoruz sizi. Platon'un bu zıt mizaçları, hani atılganları ve ölçülüleri bir arada uyum içinde dokuma fikri, günümüzün sık sık derinlemesine kutuplaşmış olarak tanımladığımız toplumlarında ne kadar yankı bulabilir?
Modern bir devlet dokumacısı bu farklı, hatta birbirine düşman görünen iplikleri alıp sağlam bir toplumsal kumaş örmek için hangi araçlara başvurabilir, hangi tanrısal ve insani bağları kurabilirdi acaba? Bunu bir düşünün deriz.